Merhaba değerli iş ortaklarımız. Bugün Colezium nokta com'da sipariş verme ve kargo P D F'si, kargo etiketi yüklemeyi göstereceğim. Hesabım bölümünden giriş yaptıktan sonra sisteme herhangi bir üründe giriş yapalım. Öncelikle kargo seçeneklerimiz burada. Ee, bu üründe M N G, Sürat ve Aras kargoyu seçebiliyoruz. Kar, e, pazar yerlerinde bu üç tane kargoyu seçimini yaparaktan etiketinizi yükleyeceksiniz. Kargo P D F'sini yükle deyip daha önceden bilgisayarıma indirdiğim kargo P D F'sini sisteme yükleyeceğim. Dosyanız başarıyla yüklendi ibaresini gördükten sonra beden seçimini yapıp sepete ekle veya hemen al butonuyla sisteme giriş yapıyorum. Sistem bilgilerimizi gireceğim. Kargo bilgilerini kendi bilgilerinizi giriyorsunuz. Ekstra bir bilgi girmenize gerek yok müşterinize ait. Sonrasında pazar yerinde satışımız, eğer Trendyol gibi, e, anlaşmalı kargo ile göndereceksek pazar yeri satış kargoyu seçeceğiz. Bizim kargo anlaşmamızla gönderim yapacaksak Colezium anlaşmalı P T T kargoyu seçeceğiz. Çiçek sepeti veya, e, gitti gidiyor gibi, e, önceden kargo ücreti yatırılan sistemlerle gönderiyorsak çiçek sepeti öder kargo öder sistemini seçiyoruz. Daha sonra kredi kartı ve banka havalesi seçimini yapıp sipariş yorumu kısmına geliyorum. Sipariş yorumu kısmında eğer ürün Trendyol ürünü ise Trendyol, M N G kargo, ka-, sipariş sahibinin ismi ve kargo numarasını yazmanız gerekiyor. Okudum, onaylıyorum ve devam butonuna bastıktan sonra siparişimle ilgili bilgiler karşıma çıkıyor. Ürün, kargo etiketi, beden ve fiyatı. Daha sonra siparişimi onaylıyorum dediğimde siparişiniz başarıyla onaylanmıştır.